Sakın artık arama, dargınlığım bu sana. Neredeysen oraya, kilometrelerce uzakta. Dünyanın çilesini bir ben çektim bir Allah. Umudum kalmadı artık ruhuma. Söylüyorum bu besteyi dertli olanlara. Evet, kopar içimde çok büyük fırtına. Bu sözlerim gerçek biliyorum, peltek ama var bir gerçek. Bu sözlerim gerçek. Harbi var bir refleks, dostlarım diyor sabret diye, ama bitiyorum her gece. Devam ediyorum sabrede, konu da burada kapansın, mahvetmeyeyim diye diye. Görüşürüz dostlar.